Hindistan'da Müslümanlara yönelik nefret söylemleri ve asılsız suçlamalar sosyal medyada giderek artıyor. Hatta bazı ana akım yayın kuruluşları da asılsız haberlerle kötü niyetli dezenformasyon kampanyalarına katkıda bulunuyor. Ülkede yaşayan Müslüman topluluklarsa bu durumdan ciddi bir şekilde endişe duyuyor.
Hindistan'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik düşmanlık her geçen gün artıyor. Özellikle sosyal medyada Müslümanlara karşı nefret söylemleri yaygınlaşıyor. Hatta bazı ana akım yayın kuruluşları da asılsız haberlerle kötü niyetli dezenformasyon kampanyalarına katkıda bulunuyor. Ülkede yaşayan Müslüman topluluklar bu durumdan ciddi şekilde endişe duyuyor. on Kasım'da başkent Delhi'deki işlek bir caddesinde bir aracın patlaması sonucu en az on iki kişi hayatını kaybetti. Hindistan yönetimi olayı terör saldırısı olarak nitelendirdi. Bu olayın ardından sosyal medyada dolaşan asılsız suçlamaların da dozu arttı. Müslüman topluluklar sosyal medyada kendilerine yönelik karalamalardan duydukları rahatsızlığı dile getirdi. Müslümanların yoğun yaşadığı bölgede bir medresede görevli din adamı Muhammed Ahmet Şahi, yaşanan olaydan büyük üzüntü duyduğunu belirterek eylemi gerçekleştiren kişinin davranışlarının İslam diniyle hiçbir ilgisi olmadığını vurguladı, İslam'ın barışçıl değerleri koruduğunu dile getirdi.
यहाँ जो बच्चे हैं वो छोटे छोटे बच्चे हैं जो इल्म दीन सीख रहे हैं। जिस तरह हम कुरान कायदे से स्टार्ट करते हैं, अलिफ बा ता से लेकर और फिर उसके।
Şahi bu tür paylaşımların İslam'a yönelik nefret suçlarını daha da arttırabileceğini ifade etti. Medresede temel ve İslami bilgilerle birlikte İngilizce eğitimi de alan öğrenci Muhammed Yasir ise medyada Müslümanlara yönelik asılsız suçlamaların kendisini endişelendirdiğini söyledi. Yasir, medresede çok mutlu olduğunu ve ileride Hindistan idari hizmetlerinde görev yapmak istediğini belirtti.
बड़े होकर I A S officer बनना चाहता हूँ।